Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Peygamber Efendimiz için yazılan bir şiir. Ey padişahı cihan, ey sultanu bahru ber, ey meleklerden üstünü son ve eşsiz peygamber. Lime Allah'ı vaktunu verir halinden haber. Sensin bedene hayat, dile tat, gönle sultan. Ahmet, Muhammed, Mahmud, hep över seni Allah'a. Senin isminle biter la ilahe illallah. Bundaki ince sırrı anlamaz bilmez gümrah. Kendi adıyla yazmış senin adını Rahman. Seni seven köleler sultan oluyor şahım. Otur gönül tahtıma ey eşsiz padişahım. Çok seviyorum seni olsa da çok günahım. İnandım ki sevenler pay alır ikramından. Nasıl sevmeyeyim ki bedenimle canımsın. Hürmetine var oldum sebebi hayatımsın. Damarımda kanımsın. Bana benden yakınsın. Sen aşıklara maşuk ve hep canlara canan. Her derde deva sensin. Her ruha şifa sensin. Göze sürme, başa taç, kalplere cila sensin. Habibullah'sın. Fevki mele alu sensin. Başka kapı çalmaz seni biraz tanıyan. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali.